Bu dersimizde video nasıl çekilir size bundan bahsetmek istiyorum. Piyasada oldukça farklı programlar var ve bunlar ücretli programlar. Size ben ücretsiz bir program önereceğim. Oldukça etkili. Ben kendi eğitim videolarımı bu programla çekiyorum. Bunun için O B S denen bir program var. O B S project nokta com'a giderseniz, evet, O B S Studio'yu indirebiliyorsunuz. Windows kullanıyor olabilirsiniz veya Mac kullanıyor olabilirsiniz veya Linux kullanıyor olabilirsiniz. O B S Studio'yu indirmek için hangi versiyonda bir işletim sistemi kullandığınıza lütfen dikkat edin. Bilgisayarınız o işletim sistemine sahipse programı indirip kullanabilirsiniz. Bakınız, bu program şu anda gördüğünüz ekran O B S programı. Tabii O B S'in içinde O B S'i çektiğim için böyle aynanın içinde ayna varmış gibi bir görsel oluşuyor. Onun için, e, böyle arka arkaya görüntüler görüyorsunuz. Şimdi programın en önemli yanı sol tarafta sahnelerin olması. Sahneleri tanımladıktan sonra, ki bu sahnelere yeni eklemeler de yapabilirsiniz. E, bu eklemeler şöyle, konular değiştikçe, mesela ilk başta beni resim olarak konuşmamı gördünüz bu videoda, sonra bir web sayfası açtım. Şimdi de işte üçüncü sahnede hem sağ alt köşede benim video olarak, e, görüyorsunuz. Bakın şurada sağ alt köşedeyim. Kendimi istersem yer değiştirebilirim. Hatta görüntümü de büyütebilirim veya yine daraltabilirim. Hatta bu sahnenin içine yeni özellikler de dahil edebilirim. Bu kaynaklar bölümünde zaten çok fazla bir özelliğini şahsen ben de kullanmıyorum. Mesela en çok kullandığım özelliklerden bir tanesi görüntü. Eğer ekranda bir görüntü sizinle paylaşmak istiyorsam görüntüye tıklıyorum. Yeni görüntü oluştur diyor. Tamam. Nerede, e, bu görüntü nereden almak istiyorum? Bir önceki derslerimizde Explain Everything'i anlatmıştım. Onun ekran görüntüsünü dahil etmek istiyorum dersem, bakınız bunu buraya getirecek. Hatta ben istersem bunun yazısını ya da resmi daha doğrusu küçültebilirim. İstediğim yere de tabii ki taşıyabilirim. Bu da benim görüntümün yanında dursun. Başka bir özellikten daha bahsedeyim. Mesela ben buraya yazı eklemek istiyorum. O zaman metin diye bir şey var. Bu metini eklemek istediğim şeyi buraya, pardon metin evet tip iki diyor. Tamam.
Yazı olarak ne yazmak istiyorsun? Merhaba dünya diye bir şey yazalım. Tamam. Bakın bunu da sağ sol üst köşeye getirdi ki ben bu yazıyı istediğim gibi büyütebilirim. Hatta o yazıyı da istediğim yere taşıyabilirim. Eğer bu metini daha farklı özelliklerini sağlamak istiyorsam, yazının büyüklüğü, yazının rengi, yazı tipiyle ilgili bir şeyler yapmak istersem bütün ayarları buradan değiştirmek mümkün. Evet, buradan şimdi tamam diyorum. Çok fazla detaya girmiyorum. Bu tamam. Ha, İstersen de bu yazıyı buradan silebilirim. Eksi işaretine basarak. Silmek istiyor musun diyor. Evet, istiyorum. Yazım gitti. Hatta şu görüntüyü de kaldırmak istiyorum. Dediğim anda eksiye bastığım anda gider. Sağ tarafta kontroller bölümü altında yayını başlat, kaydı başlat, kaydı durdur. Şu anda kayıt yaptığı için tabii durdura basarsam video tamamen duracak. Stüdyo modu ve ayarlar gibi seçenekler var. Bunların çok fazla detayına girmeyeceğim. Bu detayları e, bulabileceğiniz zaten bir link paylaşacağım ama en temel bilgiler yeterlidir. Hatta aklıma gelmişken bir özelliğinden daha bahsedeyim. Şuraya artı dersem, mesela bir web sayfası buraya yerleştirmek istiyorsam buraya tarayıcı seçip tamam diyorum. Bakın web sayfasının adı ne olacak diyor. Kendi web sitemi buraya ekleyeyim. Gökrem Tekir nokta com tamam. Web sitem geliyor buraya. Evet, gördüğünüz üzere web sitemi istediğim gibi büyütüp küçültebilirim. Eğer bunu durdurursam, kaydı durdurursam burada yaptığı, e, videoyu otomatikman videoların olduğu bölümün içine atıyor. Bu videoyu alıp daha sonra bazı bölümlerini kesmek isteyebilirsiniz. Mesela eğer takıldıysanız bir şey anlatırken veya çok fazla, e, gibi sesler çıkarıyorsanız, söyleyeceğinizi o sırada hatırlayamıyorsanız bunları imovie ile düzenlemek mümkün. iMovie'de Mac ortamında kullanılan bir program. Başka başka yazılımlar var elbet ama genel mantık hemen hemen hepsinde aynı düzenleme yöntemleri. O da bir sonraki dersimin konusu olacak. Video çekimlerinize başarılar diliyorum.